Alanya Saray Mahallesi'nde kiralık on beş M dükkan, ofis, depo. Kira bedeli on binası Türk lirasıdır. Alanya'nın en işlek caddelerinden birinde yer alan on beş M büyüklüğündeki dükkanımız, Saray Mahallesi'nde cadde üzerinde bulunuyor. İşletme sahipleri ve girişimciler için oldukça cazip bir konumda olan bu alan, depo, ofis veya dükkan olarak kullanım için oldukça uygun. Dükkanın önünde geniş bir kullanım alanı bulunmakta olup, araç yanaşma imkanı sunması iş akışını kolaylaştırıyor. Hem erişilebilirliği hem de yoğun insan trafiğine yakınlığı ile dikkat çeken bu alan, iş potansiyelini artırmak isteyenler için ideal bir seçenek. Dükkanın cephesi içeriye bakmakta olup, yol mesafesi ise yalnızca yirmi metredir. Ayrıca depozito gerekmemekte olup, kira bedelinin ilk ödemesi ve emlak komisyonu ile anlaşma yapılmaktadır. Daha fazla bilgi ve fiyat bilgisi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.